Avrupa Yatak Odası'nın ince zevklere hitap eden detaylarıyla yatak odanıza farklılık katmak şimdi hayal ettiğinizden çok daha kolay. Takımımız gardırop, şifonyer, başlık ve iki adet komodinden oluşmaktadır. Yatak odası takımlarımızda baza hediyemizdir. Ürünümüzün gardırobu altı kapaklıdır. Kullanışlı depolama alanlarına sahip gardırop üniteleri ürüne ekstra fonksiyonellik kazandırmıştır. Üründe bulunan siyah mat kulplarsa ürüne estetik bir hava katmıştır. Malzemeler kullanım açısından çizilme ve sürtünmeye karşı dayanıklıdır. Ürünümüzde yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Ünite kapaklarında yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenerek ürün fonksiyonelliği artırılmıştır. Başlık kenarındaki kalınlaştırmalı taç uygulaması ürüne kombine edilmiş ve estetik görünüm oluşturulmuştur. Yatak başlığı travers yüz ellilik baza, yüz altmışlık baza ve kendinden baza sistemine uyumlu olarak tasarlanmıştır. Avrupa Yatak Odası takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz.